Şahitler hazır. Şahitler arada. Heh. Bunlar fotoğraf çekiyor. Şahitler geldi. Siz şahitler arada değil mi?
Burada mı çekiyorlar?
Değil mi? <laughs> Evet.
Ya burada mı çekiyorlar?
Bak nikah masasındasınız. Geç sen de. Geç sen de abi. Geç. He? Olsun be, tazele yapın abi.
Ben çektim onu.
He, tazelesin. Tamam.
Seni çekeyim.
Yapay zeka ile
Ses deneme.
Geliyorlar mı? Tamam canım. Sonra ortaya mı alıyorsunuz nikahtan sonra?
Nasıl? Ha, organizasyonla ilgili bir şey bilmiyorum abi.
Nikahtan sonra ortaya mı alıyorsunuz?
Ben mikrofonu getirdim sadece.
Ha bilmiyorsun. Ha, sahne, <laughs> tamam. Sahne nerede?
Sahne.
Orkestranın çıkacağı sahne.
Orası?
Kapının girişi sağ tarafında. Şey merdivenlerin inişi.
Orkestra karşıda abi. Sahne karşısı.
Anladım yani merdivenden indik biz yukarıdan.
Tamam.
Direkt buraya geldik. Bu merdivenin hemen yan tarafı o zaman orkestranın olduğu yer.
Tabii tabii merdiven karşısı zaten, sağ tarafı sahne.
Tamam. Tamam. Tamam canım. Siz Çorlu'dan mı geldiniz?
Oradan geldim. Siz burada mı?
Evet.
Kendi evine
Böyle mi kenara alalım?
Bu tarafa, bu tarafa ben. Ben geçeyim şuraya.
Çok kalabalıksınız.
Başkan nerede?
Anons edeceksiniz. Anons etmeden gelmez.
İremciğim, bendesin.
Hadi bakalım.
Gel buraya, yanıma gel.
Şey, gelin hanımın
Hop, hop, aman dikkat edin.
Şey yapışmış.
Çarptıysa el koyacağız şimdi. Var mı şey?
Ne o? Drone düştü.
Drone düştü. Alsana.
İyi misiniz?
Kızlar buz getirelim mi?
Yok hayır ama.
Tamam korktum.
Evet, dönüyor aynen. Yok yok sağ olun.
Nazarlık.
Vermişim, ben gelmiyorum da. Şey, başkan Hadi bakalım anons etsinler.
Havaya.
Anons etmeleri lazım.
Nazlıdır biraz.
Evet.
Geç geç geç. Geç fırsattan istifade.
Evet geliyor.
Geliyor mu? Fotoğraf, fotoğraf şapkalı.
Evet.
<laughs> Buyurun efendim Sayın Başkanım.
Kendine has.
Maşallah maşallah. Başkanım ne kadar da yakıştı be başkanım.
Nerede şahitlerimiz?
Çok küçük bir ricamız olacak. E, nikahın daha sağlıklı e, duyulabilmesi için biraz masanın önünü açabilir miyiz rica etsek?
Şahitler biraz yanaşabilir mi? Kenarda kaldınız çok. Fotoğrafa girmek için. Ha?
Güneş ve eski ailelerinin çok kıymetli misafirleri, her iki ailenin adına da hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz.
Tamam, alalım biraz.
Hazırsanız başlayacağım. Ama dersiniz biraz daha heyecanlı. Fark etmez. Hazır mısınız? O zaman başlıyorum. Hanımefendi, adınız soyadınız.
İrem Güneş.
Damat Bey, adınız soyadınız.
İhsan Arda Eski.
Sayın şahitler, adınız soyadınız.
Doğan Güneş.
Selin Özgür.
Necat Korkmaz Sezer. Tahsin Palabıyık.
Teşekkür ederim. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde bir engel yoktur. Şimdi bir kere de sayın şahitler, kıymetli misafirler ve bizlerin huzurunda lütfen sözle söyleyiniz. Gelin hanım.
Soru, soru sormadınız.
Sayın Bayan İrem Güneş, hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenizle İhsan Arda Eski ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Bu kısmını, bu kısmını az önce yanlarında oturduğum Berin Hanım'ın da nikahını kıyarken orada da bunu atlamıştım. Niye akrabalarda heyecan yapıyorum biliyor musun? Sayın Bay İhsan Arda Eski, hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenizle İrem Güneş Hanım ile evlenmek istiyor musunuz?
Sonsuza kadar evet!
Sayın şahitler,
Burada bulunan herkes ve kendim adıma imzamla beraber şahitlik ediyorum.
Gel, gel abi. Şahitlik ediyorum.
Benim ve şahitlerin huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Böylece evlenme akdiniz yapılmıştır. Ben de yasaların bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Buyurun, akdi imzalayın.
Gelin bakalım.
Hep Ersin abiden dolayı.
<laughs> Heyecan yaptınız herhalde Sayın Başkanım.
Hep atlıyorum oraya.
<laughs>
Kaç tane oldu geziyor?
Soru sormadan cevap vermek. Soru sormadan olur mu? Cevap verdiği soru sormadan nasıl verdi?
Bu törenle şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuştur. Evlenmede asıl olan aile birliğinin ömür boyu mutluluk içerisinde korunmasıdır. Mutluluk karşılıklı sevgi ve anlayışa bağlıdır. İyi günlerinizde olduğu kadar kötü ve sıkıntılı zamanlarda da sevgi, anlayış ile birbirinize destek ve yardımcı olunuz. Sağlık ve mutluluklar dilerim. Gelin Hanım, herkesin yaptığı gibi ben de bu defteri size takdim edeceğim. Ben de otuz küsür yıl önce bu defteri bir kere gördüm. O günden bugüne kadar da hiç görmedim bir daha. İyi saklanmış demek ki. Sen de iyi sakla, bir de bizim Arda'mıza iyi bak lütfen. Buyurun.
Tabii ki
Arda.
benim sizlerden özel bir isteğim de var.
Damat Bey. Evet İrem Hanım, gelin buradasınız. Çok önde kaldık da.
Kıymetli misafirlerimizin huzurlarında sizlerden bir ricam olacak. İnşallah en az sizler kadar kıymetli evlatlarınız olacak. Öyle bir yetiştirme tarzında yetiştirmelisiniz ki inşallah ahlaklı, milletini, devletini seven, dinine saygılı ama hepsinden önemlisi Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı bireyler yetiştirmenizi temenni ederim. Mutluluklar diliyorum. Kendinize iyi bakın, iyi eğlenceler. Kahve fincanları bizim anarsınız bizi. Tamam mı? Belediyenin ikramı. Hadi bakalım.
Bir daha alabilir miyiz onu?